Samsun'da bir ortaokulda dört öğrenci yedikleri tavuk dönerden zehirlendikleri şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Canik ilçesi Hasköy Ortaokulu'nda dört öğrenci iddiaya göre sabah saatlerinde okulun kantininde yedikleri tavuk döner sonrası rahatsızlandı.
Öğrenciler kantinden aldıkları üründen, dönerden etkilendiklerini beyan ettiler.
Karınları ağrıyan ve mide bulantısı yaşayan öğrenciler okula gelen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Olay sonrası açıklamalarda bulunan okul müdürü Muammer Çalışıcı öğrencilerin durumunun iyi olduğunu söyledi.
Tedbir amaçlı bu öğrencilerimizi yüz on ikiye bildirip getirdik. Öğrencilerin genel durumu şu anda çok iyi. Ee, tabii e, bütün okulun bundan etkilenmemesi e, bizi sevindiren bir durum. Çocuklarımızın genel durumu şu anda iyi. Ee, biz de tedbir amaçlı burada bekliyoruz. Şu anda burada dört tane çocuğumuz var.